Zext û zorî hê jî ser we şoqî hê jî didome. Û bi rastî em jî ketin nava fikara yanî van tiştê eleqa wê li ku bisekine. Yanî wê encama wê em dirêne ku wê çiqa çi nebaşbûnê diçe. Em me xwest ku em wek saziya mafê mirova em li cî tespît bikin. Em ê gavek din em ê herin ciyê bûyarê. Wan dera em ê nêrînê xwe jî em ê wirê em ê en azından birênin em ê bînin ziman. Û ji xeynî wî jî em we re jî me xwest ku em we jî guhdar bikin. Çünkü gelek tiştên ne baş tê kirin. Provokasyonên qirêj tên kirin. Yani katliam we ji xwe katliam kir. Ve gelek tişta insana perîşan kir, mağdur kir. Her tişt zêde jiyana insan rûmet e we wî jî destê xelkê Roboskê stand. Ca hûn hê çi dixwazin yani em ê vî cî de tespît bikin. Hevalê me Serdar Parêzê ser navê navendê hatiye ji Ankarê. Emirhan û hevalê me yê di navê ji Rêveberiya Şirnexê me ya jî Amedê me. Û rastî em ê hem bi we re sohbet bikin û em ê herin ciyê ew kê jî ciyê sınır. Em cara din çûn lê nehiştin em herin. Em ê dîsa jî herin û van em ê binivîsînin û em ê parve bikin. Hemî tamamê de hem desthilatdara AKP re em ê parve bikin. Hem bi wezaretê karê hundir re yê derva re û yê Beşîr Atalay re û saziyê navnetewî re em ê parve bikin. En azından sibê ro katliamek din tê çêbibe, kuştinek din çêbibe, ya jî birîndarîkî çêbibe, ya jî pêlêkirin çêbibe en azından bira tamamê dünyayê bizanin ku li vir tê çi tê kirin û wê me berê jî me en azından me bêje wala me we hişyar kir lê we dîsa politika xwe qirêj meşand. En azından van em binivîsînin û rastî ji xwe her tim her wext jî em daîma bi we re bûn. Heyan dawiyê jî em ê li alî û kêleka we bin en azından pirsgirêkê we pirsgirêkê me ye çünkü li hemberê însaniyetiyê van tişta tê kirin. Ji ber wê îro em hatin û dîsa jî ji bo hemiya re jî derbasbûyî be.
Em spasiya we dikin ki me vê tenê nahêlin û em daxwa gelek memnûn in ji hîn wisa dewsa me tên û hîn piştiyara me dikin û hîn destekê didin me û hîn hevaletiya me dikin em gelek ji we memnûn in û em daxwaza me ew e kî hêj pitir hîn zêdetir harîkariya me bikin. Elbet ne ku ne ji ber saxliğa me bitin û saxlemiya me bitin belkî hîn.
Ama abi sen daha şey bugün olan hayat yok.
Çektin mi?
Başkanım işte geçen hafta valinin yaptığı açıklama. Burada karayolu yapıyoruz. Engel çıkartana da tanımamız lazım. Yok orası neresi?
Yok yok, sınır güvenliğini yapıyor. Sınır güvenliği.
Aynen böyle diyor. Karayolu oraya uğraşıyor diyoruz.
Sınır güvenliği. Karada bir yoldur tabii.
Karayolu Vali doğru söylüyor.
Karayolu zaten. Karadır.
Vallahi duvara hava yoludur.
Yani bunlarda utanma yok. Utanma olsaydı orada 34 insan bedeni paramparça ettiler. Buraya şimdi kalkıp da orayı karakol yapıyor.
Siyah yer değil mi?
Sıcak yer. Siyah.
Mayının etkisi mi?
Evet. Bu tarafa atmış. Helikopter de o karın içine inmiş.
İnmiş.
Cenazelerini orada şey yapmış.
Türkiye 30 yıldır yaşanan savaşın hani getirilmiş olduklarıyla beraber bir barış sürecine girdiği bu dönemde çok da anlam veremediğimiz, niye yapıldığını kimsenin anlamadığı dağın başına bir yol yapılmaya çalışılıyor. Burada ne olmuştu? Burada 34 kişi uçaklarla katledilmişti. Hani anıyı yok etmeye mi çalışıyorlar? İnadına öldürdük, yeri de izi de kapatır mıyız, yok eder miyiz diyorlar. Gözdağı mı vermek istiyorlar? Yoksa barış sürecini sekteye uğratmak için özellikle bir çaba içine mi girmişler? Anlamak zor tabii, böyle bir dağda bu yolu hangi amaçla yapıldığı. Olayı yerinden tespit etmek, görüntülemek ve kamuyla aslında neyin ne olduğunu paylaşmak için buradayız. Bir heyet çalışması için buradayız. Ve açıkçası biz de anlam veremedik. Görgü tanıklarının, köylülerin, yaşayanların anlatımıyla kafamızda bir şeyler netleşti. Ona ilişkin bir rapor hazırlayıp kamuoyuyla duyuracağız ama buradan hükümete çağrımız, sessiz duran hükümete bir çağrımızdır. Provokasyondur bu. Buna engel olunması lazım. Barış böyle barışın dile getirildiği, hani barışa bu kadar yakın olmuşken, en azından söylem bazında da olsa ilerleme sarf edilmişken böyle basit gerekçelerle barışa son verilmesi, barış umutlarının yitirilmesine imkan verilmemeli, ortam hazırlanmamalı. Bu yüzden el atılmalı bir an önce. Evet, Ankara'da belki farklı şeyler yaşanıyor ama bölgenin Kürdistan'daki bu barış havasına mani olacak basit bir yol yapımı yüzünden barışı ortadan kaldıracak gelişmelere izin verilmemesi gerektiğini tekrardan söylemek istiyoruz.